Sevgili öğretmenlerimiz merhaba. Ee, sizlere Vedubox üzerinden nasıl eğitim yapılacağının kısa bir e, anlatısını yapacağım. E, genellikle Chrome kullanıyor öğretmenler. Herhangi bir web browser programını açıyoruz. Akabinde en sağlıklısı Mustafa Kemal web sitesi üzerinden girilen sistem. Google'a yazıyorum mustafa kemal nokta com nokta tr diye. Buradan çıkan sayfadan online ders programı değil, yanında hemen online eğitim için tıklayınız bölümünden eğitimimize tıklıyoruz. Açılan sayfada kullanıcı adını ve şifrenizi biliyorsunuz. Biz burada bir deneme hesabından giriş yapacağız size göstermek için. Ee, bunları girdikten sonra önünüze gelen sayfada yine arkadaşlar canlı sekmesine tıklıyoruz. Canlı sekmesinde dersler görünecek. Görünmeyen öğretmenlerim olursa yenile butonuna tıklasınlar. Dersler tekrar gelecek karşılarına. Akabinde burada bir deneme dersi koymuştuk biz. on ikiyi beş geçe başlayacak bir ders. Şu anda saat on ikiyi bir geçiyor. Ben başla butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Derse hazırım şu anda. Şu anda ders açılmaya başladı. Bakın bu mesaj herkeste çıkar genellikle. Bu çıktığında bunu aç diyorsunuz mutlaka. Aç dedikten sonra karşınıza bir kez de bu uyarı gelecek. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki kutucuğu işaretlerseniz otomatik olarak her seferinde mikrofonu aç demek bu. Ve buna basarsanız bir daha bu karşınıza çıkmayacaktır. Direktman sesiniz açık olarak eğitime bağlanabileceksiniz. Şu, bakın şu anda ben eğitime bağlıyım arkadaşlar. Eğitimim hazır. Saat geldiğinde öğrenciler buraya giriş yapacak ve eğitim başlayacak arkadaşlar. Şu anda bakın sesim açık. Burada mouse'la gösterdiğim yerde ben konuştukça yeşil hareket edip duruyor. Sesimi alıyor çünkü şu anda. Aynı zamanda start video dediğim zaman da görüntümü başlatacak. Tekrar benim görüntüm artık ulaşmaya başlayacak karşıya. Burada çok önemli bir ayrıntı var. Tüm öğretmenlerimizin dikkat etmesi gereken bir ayrıntı. Öncelikle burada eğitim başladığı an share screen'in yanındaki şu ok tuşuna basıyorsunuz. Burada şu seçeneğe tıklıyorsunuz. Akabinde burada only host'u seçiyorsunuz arkadaşlar. Bunun sebebi şu. Bunu seçmezseniz öğrenciler de kendi ekranlarını, kendi bilgisayarlarının ekranlarını e, diğer çocuklara paylaşabilir. İstenmeyen şeyler olabilir. Bu yüzden mutlaka bunu seçiyorsunuz ve çarpıdan çıkıyorsunuz. İkincisi de burada e, manage e, denilen bir bölüm var. Şu anda bir yazıyor. Burada öğrencilerin girdikçe bu yetmiş, seksen, doksan olabiliyor. Yani kaç öğrenci girdiyse derse o kadar sayı artıyor. Buradan bastığınızda onları görebiliyorsunuz zaten. Burada önemli olan şey arkadaşlar, düzenli olarak arada bir e, baktığınız arkadan ses duyuyorsunuz. Mute al butonuna mutlaka tıklamanız. Size soru soracak, alayım mı hepsini sessize diye, evet diyeceksiniz. Bu şekilde e, tüm öğrencilerimizin sesleri sessize alınmış olacak arkadaşlar. Sizin sesinizi sessize almıyor. Eğitime gelen tüm öğrencilerin sesini sessize alıyor. Bu sayede de öğretmenlerimiz rahatlıkla dersini yapıyor. Çocuklar herhangi bir gürültü duymadan derslerini dinleyebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde en son tekrar şunu size göstereyim. Bu şekilde görüntümüz geliyor arkadaşlar.
Kapattım şu anda görüntüyü. Ee, eğitim bu şekilde. Eğitimimizi bitirdikten sonra end meeting diyoruz. Süreyi açtığımız takdirde zaten bir süre sonra sistem kendisi otomatik atıyor. Bilginiz olsun. Kendisi sistem çıkartıyor siz dersten. Bu şekilde eğitimi sonlandırıyor. Ee, takıldığınız yerler olursa tekrar iletişime geçeriz. Teşekkür ederim. Bu şekilde end meeting diyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar.